O yüzden buradayız.
Devam et Zeynep. Sen böyle devam et. Yakında yedi çocuk.
Herkese sıkacağız, çıkacağız.
Yemin ederim haberim yoktu Halil İbrahim.
Neden? Çok geç kaldın.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi Hudutsuz Sevda ikinci yeni bölümün ikinci fragman ve tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Arkadaşlar sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olarak yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayınız, unutmayınız derken arkadaşlar şöyle videomuza geçiyoruz. Gördüğünüz gibi adını bile anmak istemediğim şahıs daha önce Zeynep'le Halil İbrahim'in eşi olan Zeynep'le evlenmişti. Bu sefer Halil İbrahim'in ikinci eşi olan, yani çocuğun annesi olabilecek kişi Didem'le bu sefer evlendi arkadaşlar. Belli ki bu şahıs sürekli Halil İbrahim'in eş yerine göz diken bir şahıs. Yani bu sefer Halil İbrahim gelip herkesi sıkacakken bu sefer mani olan yine bu sefer de Didem oldu arkadaşlar. Didem'in bu sefer de bu kişiyle evlenmesi artık olayların ne dereceye geleceğini ne siz sorun ne ben söyleyeyim arkadaşlar. İşte bu konuda sizlerle yorumlarda konuşmak istiyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, bay bay.